Sus sus tam. Sus sus sus.
Karnım doydu mu?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, Survival Games mapindeyiz. Alaskan Village mapindeyiz. Bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda annem var. Anne. Ya balta çıkmadı ya. Ağzına sıçayım ya. O şey çıkmadı. Aman tanrım dedim. Evet arkadaşlar, tablet reis bilenler bilir. O set çıktı, bayağı bir set çıktı. Ay kafalı çıktı. Set mi o? Dört lira. Elle mi döveyim ne? Niye alıyorsun?
Şarjım yok.
Benim de şarjım yok.
Ne yapayım?
Saat şarjı kaç?
Sıfır.
Yalan atma.
Tamam oğlum oğlum.
Ya yalancı.
Sıfır.
Yalan. Aa kılıç çıktı lan. İyi, İyi ki kılıç çıktı bak. Balta çıktı lan. Çok mutlu oldum yemin ediyorum. Evet arkadaşlar, şu an yoldan koşuyorum. Şuraya doğru koşacağım. Çünkü orası değerli. Ben böyle nasıl koşabiliyorum? Shift'e koşabiliyorum. Buzda çok hızlı koşabilir miyiz arkadaşlar? Orada adam var. Shift'e bas. Shift, shift. Şu an shift'e bastım. Adamların kapışmasını izliyorum. Birisi öldü. Al sana hıyarto. Gerizekalı hıyarto. Salak hıyarto. Gel lan buraya, onu onunla atacaktım ben. İt. O diamond. Yerden itemler alınmıyor Allah şu. Evet gördüğünüz gibi clean up yaptık. Evet. Videoda clean up. Videonun ismi bu, clean up. İlk defa clean up yaptım lan. İki takımın izleyişini böyle yaptım böyle. Shift'e bastım. Sonra bir daldım böyle adam. O adamı öldürdü lan. Dur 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 öldüreyim onu. Şerefsizlik yapıp. Öyle nasıl? Nasıl yaptıysam artık. Allah bilir diyecektim. Yalnız benim ayranlarım nerede? Ayranlar yok. Bayağı bir lag var.
Yok lan, ironlarım yok. Bekle. Orada chest varmış. Şey mi yapsam lan? Aspik challenge'a davet edeyim. Deri set challenge. Ne yapsam lan? Evet arkadaşlar, deri set challenge yapacağız. Oha. Ay, iki tane iron çıktı lan. Deri set challenge. Nasıl bir şeydi? Bildiğiniz deri setsiniz. Ben deri set deri challenge'dan vazgeçtim. Bence. Evet, deri set challenge'dan vazgeçtim. Ve chestler yenilendi. Hemen ortaya gidelim. Abi. Lag olmaz inşallah. Öyle, öyle ortaya gidiyorum ki. Hayran. Bugün facecam yok. Lag gelmiyor. Artık facecam yok. E, ortaya gitmemiş ki adam. Nereye gittiyse anlamadım. Orada da adamlar var mı lan? Oo. Ananı bacını. Kaçmayın kaç. Kesin ortada kalacak. Onun gözleri. Koş. Gel lan. Abi lag. O laga bak. Oh. Makro. Makro açtım. Makro açtım beyler. Beyler. Bu ne yapıyor lan? Makro. Makro açtım. Makro açtım. Aa! Yendim lan.
Skor tabii ki
M Sensei. Koş. Ortaya. Ortaya abi. Abi nasıl öldürdüm onu? Makro açtım bildiğin. Pastaydı, canını güncelledi bile. Makro açtım abi, orada ne ne pis vurdum oğlum. Ben artık makroyum. Arda Gaming makro mu? Yok. <laughs> Abi trolledim ya adam yalnız. Neyse Iron Bond. Bond çıkarsa güzel olur. Benim için yalnız ben bir Iron Sword yapayım. Ölüyordum. Chest'e bir bakıyordum. Sonra geldi arkadan bir tecavüz etti bana. Iron şey var mıydı lan? Iron Point illa vardır ya. Ya da çıktı. Ne kadar çıktıysa. Of, full envanter yemek kaynıyor. Iron Point'i çıkmadı. Bir tane daha çıkarsa Iron. Süper. Abi. Adamda Iron Point'i vardı ya. Böyle bir şey olamaz yani Iron. Sword yaptım ki ben geri zekalı. Oha iki tane yapmışım. Birisini atayım bakayım yere. Bu nasıl yedi lan bunu? Aa yeniliyor bir de. Hepsi yeniliyor. O canını güçlendiriyor bu. Vay anasını. Oha. Bir tanesini atalım bakalım yere. Oha. Aa ben kazanmışım. Aa ben kazandım. Deri setlendi. Evet arkadaşlar bir el daha mı oynasak lan, ne yapsak? Video sekiz dakika oldu. Bir el daha mı girsek? Hadi bir el daha girelim. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ee, bir tane foto çekelim. O, o videonun şu seti de çıkar ya. Şöyle vup mu oldum? Ne oldum ben? Seti de giyelim hatta. Şöyle bir tane foto çekelim. Şu yazılar biterse. Heh tamam. Çektim arkadaşlar. Bir videoyu durdurayım, başlayınca devam edeceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Am, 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 am. Önceki eli kazanmıştık. Oğlum ben bir sürü el kazanıyorum. Girdiğim elleri kazanıyorum. Oyun tere hıyar gibi. Benim skinim bu arada. Kapşon giyiyorum hala, böyle bir şey olmaz. Shift'e mi basıyorum lan ben? Oğlum setim ne? Bakın gitti arkadaşlar. Set gitti. Ben nereye gideyim? Ortaya. İnşallah lag olmaz. Ananın.
Deri set yapıyoruz arkadaşlar. Deri set challenge. Bu arada. Ne deri seti? İt sikimde bir çiziyorum. Vurma. Biz teamiz. Takım olalım biz. Lütfen vurmayın. Heh, tamamdır. Deri set challenge yapıyoruz da. Allah ekber, Allah ekber. Setimi yiyeyim lan öküzler. Öküz ya. Hayvan it ya. Neyse arkadaşlar bu videodan sana gel.